Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalımıza canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun, hayırlı sabahlarınız olsun, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar dilerim sizlere canlarım. Bu herkese inat. Özellikle size rica ediyorum. Abone olmayanlar, yorum yapmayanlar, videomuzu beğenmeyenleri davet ediyorum. Her şey ücretsizdir, olabilirsiniz. Benden bu kadar, videoyu Erdoğan'a bırakıyorum. Ara ara girerim. Çünkü benlik değil bu, kendi istedi, kendi konuşacakmış. Ben de sizlerle beraber dinleyeceğim yani.
Yani buradan herkese selam olsun. Hayırlı Ramazanlar. Duyduğuma göre zorlan oruç tutturuluyormuşum. Yapmacık yapıyorum, oruç tutmuyorum aslında. Yani öyle görünüyorum demek.
Tövbe estağfurullah, tövbe, tövbe, tövbe.
Yani siz beni ne kadar iyi tanıyormuşsunuz ya. İsim, soyad diye söyleyin de öyle sohbet edelim yani. Yani o kadar derin mevzuya kadar tanıyorsanız beni, yıllardır samimiyetimiz varsa sizinle, yani ne kadar imansızsınız yani, bu isminizi söylemiyorsunuz, soyunuzu söylemiyorsunuz. Ha bu mübarek Ramazan'da oruçlu oruçlu. Yani iftira şeye günah girme hevesliyseniz sevabı bana kalıyor yani. Sevabı bize kalıyor. Haberiniz olsun yani. Hani hangi mantıkla, hangi şeyle bunları yazıyorsunuz ki? Hani
Ben senin paranı yemek için seni aç aç işe yollamışım.
ha, aç aç.
Aç aç.
Ha, bunca yıldır yani beraber mi çalıştık sizinle? Aynı yerde mi çalıştık? Hep beni bildiğiniz mi yani? Bildiğimiz kişi miyim? Yani kim, ismini söyle ya. Bari tanıyayım seni yani. Ne kadar derin bir samimiyetimiz var bir bileyim yani.
Yok da yani ben şunu anlamıyorum. Bunun anası var, babası vardı. Allah'a çok şükür. Mekanı cennet olsun. Benim kayınvalidem her zaman diyor, küçücükken oruç tutmaya başladı diyor. Benden ne alakası var? Allah'ıma çok şükür ki böyle bir insanın ailesinden evlendim. Böyle bir insanla evlendim. Böyle bir yetiştirilmiş insanla evlendim. Bunların hep dalavere olduğunu biliyorum. Siz beni yıldırmak için bunu yaptığınızı biliyorum ama ya bari bu ay rahat durun da Ramazan'ın birinci gününden beri ses etmiyorum. Aldın adamı aç yaşatıyorsun onu. Aldın adamı parasını yiyorsun. Kimin parasını yiyeceğim? Kimin parası?
Ya
Siz kocanızın parasını demek ki yiyemiyorsunuz ki çekiyorsunuz, çekemiyorsunuz bizi. O zaman benim paramı kim yiyor? Ben de çalışıyorum. Yeri geliyor 10 saat gidiyorum, yeri geliyor 5 saat, yeri geliyor 1 saat. Misal örnek veriyorum size herkes gibi. Ben sizin gibi bunu yazanlara söylüyorum. Evde yatmıyorum aşağı. Sabahın 6'sından ezanla akşamın 11-12'sine kadar ayaktayım. Görüyorsunuz evde bile bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben eşim çocuklarım için hayatımdan vazgeçerim, hayatımdan. Kimse de engel olamaz buna. Ben garip paşasıyım ki İşe gidiyorum. Eşimin parasını yerim. O da benim paramı yiyor. Biz ortak karar verdik. Ölümüne. Ne olursa, ne kadar kötülük olursa ortak karar verdik. Ben eşim için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Hele çocuklarımı hiç katmayırım. Ben bir kere demedim ki ben Almanya'ya gelin geldim. Almanya denildi biliyorsunuz, sosyetik bir yer diye bizim Türkiye'dekilerin çoğu görüyor. Ben hiçbir zaman öyle görmedim canlar. Ha, evlenmeden gördüydüm bak, yalan demeyeyim. Almanya'dan eşim geldi beni isteme. Dedim ki belki rahat edecek. Çünkü babamın evinde çok yorgunudum. Bilen ne biliyor canlarım, burayı ben kısıtlamadım ki, bizi dünya izliyor. Bak Allah razı olsun hepsinizden. Neredeyse 40 bin olduk. O abone sayısı benim için önemli değil. Önemli olan ben şimdi engellemediğim kişiler engellemeseydim 100 bin olduydum şimdi. Dediydim evet, demedim mi dedim. Ben hiçbir zaman yalan konuşmadım. Konuşmam da. Ben en candan adamımı da savunmam. Bak en candan adamımı bile eğer yanlışsa savunmam. Bakmayın ben bazı şeylere. Candan adamım bile beni en derin yerimden vurdu. En derin yerimden. Bunu samimi benim yanımda olanlar bilirler. Açıklamadım ama yani yanlışı var bana çok. Derdi var benden çok. Sebepleri de ortada. Ona bile şu anda susaysam yarına susacağım anlamına gelmiyor. Bu bir. İkincisi de kimin parasını, benim paramı, benim cüzdanıma siz nereden karışıyorsunuz? Hayırdır? Ben daha sorun aha eşim. Senin cebine ben ne zaman uzandım la? Söyle.
Hiçbir zaman uzanmadı. Hiçbir zaman da istemedi. Yani bir şey olduğunda ben söyledim.
Ne kadar saçma sapan yorum yaparsınız.
Ya
Ben onun karısıyım, karısı, karısı.
Mantığıma sığmıyor. Yani ben çocuklukta kaç yaşında oruça başladığımı hatırlamıyorum. O kadar küçüktüm yani oruçta tutmaya başladığımı. Yani mantığıma sığmıyor. Benim kazandığım para size ne? İstiyorsa ayda 10 bin euro kazanayım ya. Sana ne?
Demek ki Yok demek ki.
Ben yiyeceğim onu. Bunun zevkini ben çıkaracağım. Sana ne? Sana bakmak yakışır. Sana bakacaksın sadece. Sen bakacaksın, ben kazanacağım. Bitti, bu kadar basit. Sana ne? Adamı, insanı şeyden çıkarıyorlar ya. Bu kadar şey olmaz ya.
Bunu yazanlar bir yabancı değil bunu yazanlar. Ben biliyorum.
Yani yazan yaban aynı o söyledin ya.
Çekemiyorsunuz. Böyle böyle gördüğünüz için bizi çekemiyorsunuz.
Hani
Bak çekemiyorsunuz işte.
Bunu yazan, tamam mı? Hani dedin ya, susuyorum şu anda. Tamam mı?
Deli sana seni susaysın ya.
He. Hani sanıyorlar. Hani fazla şeye gitmesinler. IT numarasına kadar polise gider şikayetçi bulurum.
ID numarasına kadar yazanlarını araştırtırırım. Ondan sonra o ID numarasından cep telefonuna ulaşırım. Ondan sonra tanışırız yani. Hiç sıkıntı değil. Yani bu kadar küçümsemeyin. Yazdım da şey oldu da.
Sildim de sonra siliyorsunuz ya.
Yok, yok, onlar hepsi kayıtlı kalıyor. Hepsi kayıtlı kalıyor. Meğer sen telefonundan bir şey yazdığın bir şey siliyorsun. Arkadaş bu telefonu polis aldıktan sonra tamam mı? Ya sildiğin şeyleri bile gene geri alabiliyor ya. Komple silsen bile geri alabiliyor ya. Yani yeter ki şikayetçi olayım. Yeter ki beni tehdit ediyor. Ben huzursuz oluyorum. Ailemden huzursuz olayım diye polise gideyim, şikayette bulunayım.
Yavaş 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 sür arabayı.
Bakalım o zaman ne yapacaksınız ya?
Ya oruçla ne alakası? O zaman sen gavursun. Çok kusura bakma, Allah günah yazmasın. O zaman sen gavursun yani. Gavurun da önde gidenisin. Öyle ya, sen bunu yazdığına göre demek ki senin kendinden dininden şüphen var.
Ya anlayış gösteririm.
Bu kadar terbiyesizlik olmaz ya.
Çok kişi tanıyorum. Açlığa dayanamıyorum diyorlar, tutmuyorlar. Ya işte çalışıyorum diye tutmuyorum diyorlar.
Ya herkesin kendine kalmış.
Yani sigara içiyorum diye tutmuyorum diyenler var.
Herkes kendi bilir.
Yani çok kişi tanıyorum. Ama her şey hani her şeyini hani söylüyorlar yani açık açık söylüyorlar. Kaçırmıyorlar, şey yapmıyorlar ya. Bu ne biçim ya? Beni ne kadar tanıyorsunuz ya?
Ya ben abini anlamıyorum. Bak ben dün hastaneye gittim doktora canlarım. Dünkü videomda söyledim size. Hepiniz de yazdınız. Çok sağ olun. Bugün iyiyim Allah'a çok şükür. Ben bu yorumlara üzülmüyorum. Sadece diyorum ki bunlar ne biçim insan Allah'ını severseniz ya. Saçıma de, kaşıma de, gözüme de, yemeğime suç bul, evime suç bul ama sen diye çıkarttırdın bu işi diye adamı aç işe yolluyorsun. Kafaya bak, lafa bak, adamın parasını da yemek için doymadın diye. Ben size yazılan yorumları özet anlatıyorum. Hepsini okusam size şok olursunuz.
Senin yediklerini doyamadın mı? Sen yediğin kişilerden doyamadın mı? Yediğin insanların ekmeğini, rızkını yediklerinden doyamadın mı sen? Şimdi bizimkilere mi? Bizimkilerden sana kırnık düşmez. Düşürtmem, boğazında bırakırım. Doyamadıysan doyurtmasını bilirim ben. Tamam mı?
Sen kimsin ya?
Sen kendin yediğin kişilerin, tamam mı?
Sen kimsin?
Günahını nasıl çekeceğini hesapla. Tamam mı? Başka bize fazla da sarkışma. Ne kadar sarkarsan o kadar boğulursun, derinde kalırsın.
Aynen öyle. Demek ki çok kişinin hakkını yedin ki bana da senin suçlarından atmaya çalışıyorsun. Beni dünya tanıyor. Çok şükür Allah'ıma. Çalışmadan abi ellerimiz hiç kimsenin bir eurosunu yemedik. Ne devletten para yedik, ne hastayken yattık, ne ustayken yattık. Hayatımda buraya geldiğim zamandan beri 16 seneden beri vallahi bir tek koronayken yattık o işe. O da zoraki. Öldük canlandık biliyorsunuz. Videoları da var. Hepsinin delili, ispatı, her şeyim var. Bizim hakkımız olanları bile biz yemedik. Başkalarına yedirdik.
Siz kimden bahsediyorsunuz ya? Yok izine gitmedin, gidiyorsun, bilmem ne oluyor. Yok kocamın parasını aldın, bilet alıyorsun. He kocam, niye bizi yan yana gördünüz mü bir tuhaf oluyorsunuz? Hayırdır? Niye böyle aklınız bulanıyor? Bir şekil oluyorsunuz. Niye? Bu kadar mı çekemiyorsunuz yani? Tek evli biz miyiz? Niye biz YouTube'da video çekiyorum ben?
Seni yemediler.
Ben ekmeğimin peşindeyim. Allah'a şükür. Ekmeğimin peşindeyim. Sonuna kadar da Allah'tan bir zeval gelmese ben bu videoları çekeceğim. Hepinizden ekmek yedim. Bende varsa helal olsun, sizler de helal edin. Evet, emek çekiyoruz mu? Çekiyoruz. Bakın bahçeye gidiyorum. Hep de diyorum. Değil ya bazı video çekenler. Sizin için çektim bu videoyu. Kendim aslında çekmeyecektim. Öyle bir şey yok. Yalan.
Yalan.
Yalan. Adam orada atay. Bak bunları da söyleyeyim size. Giresunlu. Onlar da çekiyorlar. Genç bir bayan. Ben çektim bu videoyu ama yerine ulaşsın. Bu videoyu ben sileceğim 2-3 gün sonra, para kazanmayarım. Niye aynı gün şey yapmayasın, silmiyorsun videoyu? He? Herkesi bakayım kandırma pozisyonu. Aynı gün attın videoyu, sabahı silsene, çünkü videolarımız 1,5 gün sonra bir videonun parası yatay. Sen enayi mi kandırıyorsun? He? Niye ben bu videodan para almayacağım? Şey için çektim.
Laf gönderme.
Size bu videom gittiği yere kadar ulaşsın. Ondan sonra sileceğim bu videoyu. Sen onları kandırıyorsun. Bilenleri kandıramazsın. Kandırarak da nereden para kazanırsan kazanan. Arkadaşlar, abalarım, analarım. Bak para nereden? Ben de parayı bak hep diyorum. Çok seviyorum evet. Ailem için, çocuklarım için, gezmem için, daha özel sosyal yaşamam için para kazanılması lazım. Ama ben bugün mesela dışarıda da yiyeceğim dediysem çıkıp dışarıda da eşimle yemeğimi yerim. Hiç kimseye de demiyoruz ki şu lazım bize. Çok şükür. Hep de diyorum her şeyimiz de var. Borcum da var, her şeyim de var. Ödeyecek, ödüyoruz inşallah. Allah sağlık versin. Ama kimseden 1000 lira biz almadık. Bak ben alırım, bu hiç almaz. Ben diyorum size, ben daha fevriyim yani. Ama bu almaz. Yok bunu da yazdım mı şimdi, açıkladın mı? Ondan sonra videonun altına gene yazılacak. Sen hep gönderme yaparsın sana video yorum yazanlara. Bak şimdi. Şimdi bunu yazayım. Ama bir tanesi de isminden yok.
Yazsın.
Bir tanesi.
Hep fake hesaplarla yazma şey hani şey işte yüreği olan, tamam mı, atı sanıyla yazar. Kanıtlar ama yüreksiz hani öyle tık insanlarla hiç şeyimiz olmaz.
Sizi Allah'a havale ediyorum. Erdoğan'ın da aynen dediği gibi demek ki çok kişinin hakkını yediniz ki bana da aynı şekilde davranıyorsunuz. Çok şükür Allah'ıma. Bir kişi çıkıp da demesin ki ben onun hakkını yedim. Ben habile ettim. Benden para aldı şöyle. Hiç kimsenin hiçbir şeysine tenezzül etmedim. Etmem de. Ya bu eşim hiç etmez.
Ha bu kadar adama, ha bu kadar adama, ha bu kadar 2 metrelik adama ben zorlayacağım, öyle mi? Siz Erdoğan herhalde suskun görüyorsunuz. Yeter ki de Erdoğan bu konuda beni dinlesin. Yeter ki, çok şükür. İyi ki de sözümü dinleyip oruç tutuyor adam. Çok şükür eğer öyleyse yani. Yani yazık, acıyım size. Sizin ne biçim aile yaşantınız var. Ne biçim sizi büyütenler var. Nasıl bu hale geldiniz? Yani çok şoklardayım. Erdoğan kapat orayı, üşüyorum ben. Vallahi. Eşime bırakıyorum dedim ama artık insanı gerçekten çatlatıyorsun. Son olarak eşim de bir şey desin, bu videoda kısa oluyor herhalde.
Yani
Nasıl olursa olsun. Bak ben ha bunlarla uğraşıyorum ha. Bak nereden bir şeycik bulabilirim. Kendi kafamı rahatlatabilirim. Bunlarla mutlu olurum. Benim kimle işim var? Hiç kimseyle işim yok. Ben anamdan neysem, doğduysam hala aynı şekilde devam ediyorum. Hala. Havrayı keser ama değil mi?
Yok yok.
Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Ha bu videoda müzik oldu mu telif oluyor ya. Canlarım bilmiyorum yani. Çok değişik duygularınız var sizin. Sizleri de bizim gibi evlilik teklif ediyorum.
Can sıkıntısı ya.
Yapın yani. Çok güzel oluyor valla. İyi insanlarla.
Can sıkıntısı, can sıkıntısı var onlara.
Ama bir şey demiyorum size.
Canları çok sıkılıyor.
Ben eşimden para alayım. Alırım. Kocam değil mi?
Alıyor, evet.
Size mi soracağım? Hayırdır?
Banka kartım onda.
He.
Hepsini alıyor, hepsini alıyor.
Evet.
Alıyor, ondan sonra kafasına göre harcıyor. Canı sıkılıyor, atıyor çöpe. Yani kafasına göre takılıyor. Fazla var bizde yani.
Tövbe Allah'ım. Allah'ım sana gelirim abi Ramazan'da.
Bizde çok var. Allah herkese versin. Bizde çok var. Allah herkese versin. Allah herkese ama gönlüne göre versin. Herkesin gönlünde ne geçiyorsa ona göre versin. Ben kimseden bugüne kadar istemedim. Ailem dahil. Kimseden daha istemedim. Kimseden para almadım. Aldıysam bir şeyde, tamam mı? Aldıysam o esnada da parasını vermediysem sonrasından verdim. Yani kimse kalkıp da, tamam mı, bana benim günahıma girmesin.
Ya niye biz ikimiz böyle istemiyorlar?
Yani
Onu anlamıyorum. Onu de bana.
hesabımı yaratanla bırakın bana. Yani yaratan beni gördüğünde hadi sen geç, seninle muhatap olmamıza gerek yok. Zaten herkes sevabını verdi sana. Sen devam et demesin bana. Yaradanımla karşısında durabileyim yani.
Sizi Allah'a bırakıyorum canlar.
Neyse.
İyi insanlar hep yanımızda. Bir sonraki canlarım videomuzda patates dikmede görüşürüz. Bakın.
Ben bunlarla uğraşırım. Siz de bizle uğraşmaya devam edin. Aldınız mı ağzınızın payını? İnşallah almışsınızdır.
Yok onlar.
Hadi bu gece size uyku yok.
Doymadı.
Hadi yiyin kendi kendinize.
Onlar doymadı, doymadı.
Biz sizi doyururuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yazmaya devam edin. Bak bana video çekme çıkıyor. Bazen video bulamıyorum.
Yok.
Aferin size hadi.
Onlar çatlamaya devam etsin.
Hadi bakalım.
Onlar çatlamaya devam etsin.
Siz de bulun bana yazana kadar bulun o zaman Hasbi Koca da yiyin onun parasını. Hadi bakalım Allah sizi reva görecek mi?
Aldıklarından hesap tutsunlar. Tamam mı?
Kim ne alırsa alsın.
Yedikleri insanların da <clears throat> yedikleri insanların da hesabından tutsunlar.
Terbiyesizler ya. Bu kadar rahatsızlık olmaz. Vallahi. Oh mis gibi bahçe havası. Çıkın abla dışarı, gerçekten güzel. Bak arada tiseli, arada güneş vuruyor, yağmur yağıyor, Ramazan. Tabi vursun size bir rüzgar, iki kişiyle sohbet edin, gidin bir işe çalışın. Gerçekten bak çalışmak çok güzel, daha sosyal oluyorsunuz. İnsan tanıyorsunuz, iyiyi de kötüyü de. Yani sizlere bunu tavsiye ederim. Onların dışında da güzel takipçilerimden Allah razı olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sakın yazmayın canlar. Ben asla üzülmüyorum. Öyle insanlara ben üzülmem. Kesinlikle. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.